Herkese merhabalar. Bundan yaklaşık birkaç gün önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara gönderdiği ve ikinci dönem sınavlarıyla ilgili çok önemli bir yazıyı sizinle paylaşmıştım. Milli Eğitim Bakanlığı ne diyordu? İkinci dönemin birinci sınavlarını 3 Mayıs'tan itibaren yapmaya başlayın. Bir de bu sınavlarda 1 Kasım ile 26 Mart arasındaki konulardan soru sorun. Bu videodan sonra kanalımıza öğrencilerimden, sevgili öğrencilerimden birçok soru geldi. Bu soruları 4 başlık altında topladım. Nedir bu sorular hocam? Birincisi, vaka sayıları 60 bin, 65 binlerde geziyor. Bu sınavlar başlar mı sizce 3 Mayıs'ta yoksa yine ertelenir mi? İkinci sorumuz şu. Hocam bu sınavlar 3 Mayıs'la 28 Mayıs arasında yapılan sınavlar komple iptal edilebilir mi? Yani bunun hiç yapılmama şansı yok mu? İhtimali yok mu böyle bir ihtimal? Üçüncü sorumuz, hocam bu 1 Kasım'la 26 Mart arasındaki konular nedir? Bizimle paylaşır mısınız? Dördüncü sorumuz ise şu. Biz ikinci dönemin birinci sınavını olduk hocam. İkinci dönemin birinci sınavını bitirdik. İkinci sınavını olacak mıyız biz de 3 Mayıs'la 28 Mayıs arasında ya da daha sonra ikinci sınavı yapacak mıyız? Bu 4 soruyu da şimdi sizin için tek tek yanıtlayacağım ve sizin için çok bilgilendirici bir video olacağından eminim. Gelelim birinci soruya. Hocam vaka sayısı 60-65 bin oldu. Bu sınavlar ertelenir mi? 3 Mayıs'ta başlar mı? Öncelikle şunu söyleyelim. Benim bildiğim birkaç okul 3 Mayıs'ta sınavların başladığına dair öğrencilerine duyuru yaptı. Hatta kanalımıza gelen yorumlardan anladığımız kadarıyla da bazı okullarda bazı öğrencilerime duyuru yapılmış 3 Mayıs'ta bu sınav yapılacak diye. Ancak karıştırdığımız şöyle bir nokta var. Diyorlar ki hocam 65 bin vaka var, bu sınavlar neden yapılmak isteniyor, neden ertelenmiyor? Şunu bir öncelikle göz önüne almamız lazım. 13 Nisan'da Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısında bir karar açıklandı ve yeni tedbirler alındı. Ve bu tedbirler 14 Nisan'da uygulanmaya başladı. Şimdi hocam işte bakın 14 Nisan'da tedbirler de başladı ama vakalar düşmüyor gördüğünüz gibi diyorsunuz. Bu yanlış bir algı. Bilim insanları ne diyor? 14 Nisan'da başlayan tedbirlerin ilk meyvesini 14 gün sonra alacağız diyorlar. Ya 10 ile 14 gün arasında bir zaman dilimi veriyorlar. Dolayısıyla biz 28 Nisan'dan sonraki vakalara bakmamız lazım. Salgındaki bir düşüş var mı, yükseliş var mı diye. Yani 14 Nisan'da başlayan tedbirlerin meyveleri 28 Nisan'dan sonra görülecek. Onun için biz kanalımızda salgında kritik 2 hafta diye video paylaşmıştık. 28 Nisan'a yaklaştığımızda bu vaka sayıları düşmezse Ne olacak? Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Bilim Kurulu üyeleri bunu söyledi. Daha sıkı tedbirler gelecek. Tam kapanmaya yakın tedbirler gelecek. Bu durumda 28 Nisan'dan sonra 1-2 gün önce 1-2 gün sonra vaka sayıları düşmezse 3 Mayıs'ta başlaması planlanan sınavlar da tekrardan ertelenebilir. Bu dediğimiz gibi vaka sayısına bağlı. Ne zaman olur hocam? 17 Mayıs'ta olur. 24 Mayıs'ta olur. Haziran'ın başında olur. Ertelenebilir bu. Dolayısıyla biz şu anda vaka sayısındaki bu 28'ine doğru olan ki kısma bakmak zorundayız bu yazılıların ertelenip ertelenmeyeceğini söylemek için. İkinci sorumuz, hocam bu sınavlar hiç iptal olmaz mı? Yani komple toptan iptal olur mu bu sınavlar? Şimdi şunu söyleyelim. Milli Eğitim Bakanımız bir televizyon programında şunu söyledi. Bu ikinci dönemin birinci sınavlarını yaklaşık %40, 50, 60 civarında okulun yaptığını ve bitirdiğini söyledi. Durum böyleyken okulların %60'a yakını bu sınavları yapıp bitirmişken diğer 3 Mayıs ile 28 Mayıs arasındaki okullarınki iptal olmaz. Yani bir kısım yapmış bir kısım yapmamış olmaz. Bu sınavlar ertelenir. Ertelenme ihtimali var, evet. 20 Mayıs'ın sonuna ertelenir vesaire ama iptal olma ihtimali çok düşük. Hocam hiç mi böyle bir ihtimal var? İhtimal her zaman vardır. Biz ihtimallerin azlığından çokluğundan bahsetmiyoruz. Biz şu anda görünen pencereyi söylüyoruz. Gelelim bir diğer konumuza. Üçüncü sorumuz, hocam bu konuları bizimle paylaşır mısınız? 1 Kasım'la 26 Mart arasındaki konular nedir? Şunu bir kere unutmayalım. Bunun cevabını internette bulma şansınız düşük. Yani bunun cevabını konularımız şudur diye size verme şansım aşağı yukarı verebilirim bakın. 3 aşağı 5 yukarı verebilirim. Ancak her öğretmen sene başında bir yıllık plan hazırlar. Bu yıllık planda bazı üniteler 1-2 hafta ileri 1-2 hafta geri olabilir. Çok fazla oynamaz ama öğretmenden öğretmene yıllık plan değişebilir. Dolayısıyla bu sorunun en doğru cevabı kendi öğretmeninizdedir. Size tavsiyem şudur. Şu andan, bugünden tez yok. Yarından itibaren hocam 1 Kasım'la 26 Mart arasında biz sınavları buradan olacakmışız. Bu konuları bize söyler misiniz? Hangi üniteler? Mesela hoca size şunu söylüyor. Kitabın 10. sayfasıyla 75. sayfası arası diyecek. Kitabın 15. sayfasıyla 100. sayfası ya da 3. üniteyle 9. ünite arası diyecek. Bunu öğretmenleriniz size söyleyecek. WhatsApp'tan mutlaka iletişiminiz vardır ya da başka kanallardan iletişiminiz vardır. Mutlaka ama mutlaka bunu öğretmeninize sormanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şunu unutmayalım. 3 Mayıs'ta bu sınavlar başlayacaksa en az 7 gün önceden bu sınavları size duyurmak zorundalar. Ama siz bu 7 günlük süreyi beklemeyin. Çünkü 7 günde eğer 3 Mayıs'ta size sınav var dendiğinde bu 7 günde bunu yetiştiremezsiniz. Şimdiden tedbirinizi ve önleminizi almanızda fayda var.
Dolayısıyla 3 aşağı 5 yukarı her yerde aynıdır ama bazı öğretmen bir ünite eksik söyler, bazı öğretmen bir ünite fazla söyler. Bu da çalışma açısından 9-10 tane ders olduğunu düşünürseniz bayağı bir sizi rahatlatacaktır. Dolayısıyla kesinlikle bunu öğretmeninize soruyorsunuz. Bir diğer sorunuz şu. Hocam biz ikinci dönemin birinci sınavını olduk. İkinciyi olacak mıyız? Bakın Milli Eğitim Bakanı televizyonda şunu söyledi. Biz her dönem en az bir sınav notuyla karne vermek istiyoruz. En az bir sınav ne demek? Ya bir tane kesin yapacağız. İki tane de olabilir demek. Dönem başında Milli Eğitim Bakanlığı okullara gönderdiği yazıda iki tane sınav planladığını söylemişti zaten. Yazılarında, resmi yazılarında bunu söylemişti. Ve ancak salgındaki şartların değişimine göre her zaman güncelleniyor bu. Dönemin başında bana soranlara diyordum ki bu sene, bu dönem iki tane sınav olabilir diyordum. Şimdi soranlara da bir tane sınav olabilir. İkinci zor diyorum. Hocam siz dönem başında böyle diyordunuz ama şimdi böyle diyorsunuz diyorlar bana. Dönem başından bu yana köprünün altından bir sürü su aktı geçti. Salgında her gün her şey değişiyor. Dolayısıyla dönem başında evet öyle diyorduk ama şu anda görünen ikinci sınav yetişmeyebilir diyorum bakın. Ama size kesinlikle olmaz demiyorum. Büyük ihtimalle ikinci sınavlar yetişmeyebilir. Bunu da söylerken her zaman bir açık kapı bırakıyorum. Salgın şartlarına göre değişeceğini söylüyorum. Ama siz yine de tedbiri elden bırakmayın sevgili öğrencilerim. Canlı derslerinize katılın, derslerinizi zamanında çalışın, tekrarlarınızı yapın ve sınavlara her zaman olacakmış gibi hazır olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, 4 soru bu şekilde. Yapmanız gereken şey şu: öğretmenlerinizden bilgi istemek ve sınavın en az 7 gün önceden size duyurulacağını unutmayın. Bu süreçte bir gelişme olduğu sürece, sınavlarla ilgili bir gelişme olduğu sürece sizi mutlaka bilgilendireceğinden şüpheniz olmasın. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.